Sayın seyirciler, Çorum Web T V'de haber bültenimize devam ediyoruz. Bugün iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Bugün dolayısıyla otizmi konuşacağız ve stüdyomuzda bir misafirimizi ağırlıyoruz. Çorum Belediyesi Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi Rehabilitasyon Sorumlusu Gül Ahlatçı Elmas'la birlikteyiz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız Gül Hanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz teşekkür ederiz. Biz de gayet iyiyiz. iki Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü dolayısıyla sizi misafir ediyoruz.
Evet.
Bu vesileyle de otizmi konuşmak istiyoruz.
İnşallah.
Ee, bunun nasıl bir rahatsızlık olduğunu e, ve tedavisinin olup olmadığını, nasıl fark edildiğini, bununla ilgili bütün noktaları kısa süre içerisinde konuşmaya çalışacağız.
Evet.
İlk olarak otizm e, nedir diye sorarak muhabbetimize başlayalım.
Başlayalım.
Buyurun.
Tamam. Şimdi otizm e, yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan ve e, ne olduğu aslında tam olarak bilinmeyen nöro gelişimsel bir bozukluktur. Hani buna yaygın gelişimsel bozukluk da denilebiliyor. E, en çok sorulan sorulardan biri de hani yememizden içmemizden bir şey olur mu? Hocam genetik bir şey mi? Hocam ben şu aşıyı vuruldum bundan oldu mu diye bir sürü sorular geliyor. Ama gerçekten e, tam olarak bunun ne olduğu bilinmiyor. Ne olduğu bilinmediği için de sadece bir farkındalık denilebiliyor. Çünkü e, çocuklarımıza baktığımızda zihinsel engelli grubu var, o gruba girmiyor. İşte bedensel engelli grubu var, o gruba girmiyor. Otizm öyle farklı bir şey ki e, çocuk varla yok arasında bir şey. Hani e, orada olduğunu biliyorsun. Bütün gelişim evreleri tam ama sosyal iletişimle ilgili sıkıntısı var. Orada çocuğa bir şeyler söyleyip iletişim kurmaya çalıştığında aslında sadece bedensel olarak onun olduğunu görüyorsun. Hani gerçekten çok e, farklı bir şey.
Seviyeleri o zaman mevcuttur diyebiliriz.
Seviyeleri de maalesef.
Çünkü ağır düzeyde, hafif ya da orta seviyede.
Evet, otizmin de dereceleri var. Dediğiniz gibi hafif, orta ve ağır düzeyde olmakla beraber. Şimdi e, bunlarda en önemli olan çocuğun ilk yıllarında, yani bu iki yaşına kadar hafif hafif kendini belli eden, iki yaşından sonrası işte sosyal iletişim çok fazla arttığı zaman zarfı içinde e, belirginliği çok artan. Aslında normalde belirtileri var ama biz küçük yaş grubunda bunu tam olarak anlamayabiliyoruz. iki yaş ve sonrasında işte ismi söylendiğinde dönmesi lazım. İşte şunu al götür getir dediğinizde komut kur alması lazım. İşte bir oturmaya gittiğinizde, bir parka gittiğinizde yaş grubuyla olsun ya da büyük yaş grubuyla bir şekilde bir iletişim kurduğunu görmeniz lazım. Ne zaman ki bunu fark ediyor aileler, ondan sonra doktor tedavi kısmına geçiyorlar. Ama işte yani otizmde en çok dediğimiz gibi erken tanı, teşhis konduktan sonra da eğitim alması çok önemli.
Peki bunu e, ailelerin e, fark edebilmesi için e, sizin tavsiyeleriniz nelerdir?
Hı hı.
Yani şimdi E, yayın öncesinde size de ifade etmiştik. Yani bu otizm bir gerçeklik.
Evet.
Dolayısıyla bununla ilgili bilgi sahibi olan aileler belli bir zaman sonra çocuklarına o gözle bakmaya başlıyorlar. Yani normal bir e, çocuktan ziyade e, otizm belirtilerini araştırmaya başlıyorlar.
Evet.
Yani bu konuda sizin rehabilitasyon alanında yaptığınız çalışmalar ve tecrübeleri de e, göz önünde bulundurarak ailelere e, tavsiyelerinizi dinlemek isteriz.
Evet. Hı hı.
Neye dikkat etmeliler? Yani nasıl fark edilir? E, klasik basit bir soru olabilir ama bunun e, çerçevesini geniş tuttuğumuzda e, tavsiyeleriniz önemlidir.
Hı hı. Evet.
E, bu konuda aileleri de işin içerisine katarak cevabınızı almak istiyorum.
Hı hı. Evet. Şimdi aileler bunu nasıl fark edebilir kısmına gelirsek, şimdi çocuklar, her çocuk bireyseldir ve ayrıdır. Bunun altını çizerek söylüyorum. Çocukları kesinlikle kıyaslamaya girmemek lazım ama yaş grubuna göre gelişim evreleri vardır. Bu evrelerle alakalı sıkıntı yakınları tarafından fark edilir ve o zaman zarfı içinde bir bakmak, araştırmak, yardım almak gerekir.
Hı hı.
Dediğiniz gibi yayın öncesi konuştuk ve e, insanız, hepimiz psikolojik olarak etkileniyoruz. İşte televizyonda en ufacık bir rahatsızlık anlatıldığında evet benim de işte safram ağrıyor, evet benim de böbreğimde sıkıntı olabilir ya da bu belirti bende de var mı diye hepimiz kendimizi yoklarız.
Muhakkak.
Çocuklarımızda da daha evhamlı oluyoruz. Benim de şimdi iki tane çocuğum var. En ufacık bir, e, bir şey anlatıldığında acaba benimkilerde var mı diye ister istemez ben de çocuklarımı inceliyorum. Şimdi otizmde şu çok önemli. E, hep diyoruz ya işte göz teması kuramıyorsa. Küçük yaş grubunda çocuklar göz teması kuramayabilir ama bu göz teması karşısına geçip konuştuğunuzda da hiçbir şekilde siz orada yokmuşsunuz gibi sağa sola bakıyorsa, göz temasını şöyle saniyelik ya da hatta saliselik kuruyorsa bu bir sıkıntıdır. İşte ismi seslen, ismini söylediğinizde dönüp bakmıyorsa, bu işte bazıları diyor ki hocam bu yaramazlığından, işte tembelliğinden, işte hocam bu bakmak istemiyor gibi söylüyor ama hani bir bakmaz iki bakmaz, çocuğun aldığı bir komut vardır. İsmini söylendiğinde babası, annesi ya da yakın çevresinde biri söylediğinde dönüp bakar ama otizmde bu yok işte. Onda maalesef ki ismini ne kadar söylersen söyle hiçbir şekilde dönüp bakmıyor. Dedik göz teması kuramıyorsa, e, ismi söylendiğinde dönüp bakmıyorsa ya da takıntılı davranışları varsa ya böyle ufak cisimleri bir kenara birleştirip hiçbir şekilde o cismin ayrılmasına izin vermiyorsa ya da devamlı dönme davranışı varsa. Hani bu dönme deyince de hepimiz severiz dönmeyi. Ben de küçükken <laughs>
Burası çok önemli. Evet. Yani dönmek kısmı biraz işin problemli kısmı esasen.
değil mi?
Çünkü ilgi duyarlar neticede.
Heh, ya bir çamaşır makinesinin başında bekleyen çocuklar vardır ya da işte böyle bir e, devamlı dönme davranışı yapan vardır ama bu dönme o dönme değil işte. Hani e, iki döner, üç döner. Hani başımızın bir dönmeye başladığı zaman zarfı var. O zaman zarfından sonra da devam ediyorsa mesela bizim için önemli olan kesit burası. Her dönen çocuk otizmlidir diye bir şey yok.
Hı hı.
Her göz teması kurmayan çocuk da otizmlidir değildir. Ama buna baktığınızda diğerlerine göre farklılığı siz hissedersiniz. Bunu hissettiğinizde mesela kesinlikle yardım almak gerekir. İşte sosyal iletişim belirli bir yaş grubu, işte çocuk bir buçuk iki yaşından sonra iyice sosyalleşmeye başlar. O zaman zarfı içinde E, kendi yaş gruplarıyla olabilir, büyük küçük olabilir, işte anneanne babaannesi olabilir ya da apartman komşusu olabilir, akrabalar olabilir. Birileriyle bir araya geldiğinde hep böyle bir ayrıksı bir vaziyette bir yerde duruyorsa, hiçbir şekilde onların arasına girmiyorsa, oyunlara katılmıyorsa, hani sosyal iletişimi zayıftır, orası ayrı ama arkadaşları oyunda çektiği takdirde de hiçbir şekilde dokunulmak istemeyip işte kendi kulağını bir kenara kapatıp onların sesine bile tahammül edemiyorsa, işte ışık onu rahatsız ediyorsa, hani bunlar varsa o zaman otizm diyebiliyoruz. Hani bunun teşhisini de zaten psikiyatri tarafından çocuk ergen ruh sağlığı hastaneye gidilip bakılması lazım.
Evet.
E, testlerin yapılması lazım. R A M dediğimiz yere, rehberlik araştırma merkezine yönlendirilmesi lazım. Bunların teşhisi konduktan sonra söylenebilir. Ama şöyle de bir sıkıntı var. Hani atipik dediğimiz e, bir kesim var. Teknoloji çağındayız maalesef. E, herkesin çocuğu, benim çocuğum, A B şahsı önemli değil. Hepimizin çocuğu fazlasıyla teknolojik aletlere maruz kalıyor. İşte bunu tablet, telefon, televizyon olarak ve internet artık herkesin evinde var.
Evet.
Bu sebepten dolayı çocuklar çok fazla e, teknoloji bağımlısı oluyor. Teknoloji bağımlılığı da yatkınlığı varsa bu çocuğun otizme maalesef onu tetikliyor ve pekiştirebiliyor. Hani otizmde de şu çok önemli. Otizmli bir çocuk ne kadar çok tablet, telefonla temas halinde olursa maalesef ki gelişim geriliği daha da artıyor.
Hmm.
O sebepten dolayı bunlara da dikkat edilmesi lazım. Otizmli bir çocuğa istediğiniz kadar seslenin, karşısına geçin durun. Ama şu telefonun ışığını şöyle tuttuğunuz takdirde direkt gözü oraya gider. Yani anında.
Hmm.
Dersiniz ki bu ne kadar onun için ilgi çekici. Oradan da anlaşılabilir.
Peki e, tedavisi, tabii tıbben bir tedavisi e, mümkün e, değildir ama psikolojik anlamda tedavilerinin işte terapilerle vesaire yapıldığını ifade ettiniz.
Keşke iğnesi ilacı olsa. Hı hı. Evet.
Nasıl e, tedavi yapılıyor? Yani bu süreçler nasıl işliyor?
Hı hı. Şimdi dediğiniz gibi iğnesi ilacı hiçbir şekilde tedavisi şu an için bildiğimiz kadarıyla yok. Ee, ama şey oluyor, çocuklarımızda erken tanı dedikten sonra eğitim, bireysel eğitim çok önemli. Bireysel eğitim artı grup eğitimi. Çocuğun bireysel eğitimleri başlar. İşte bunlara özel rehabilitasyon merkezleri var, oraya gider. Devletimizin okulları var. Aynı zaman zarfında işte Çorum Belediyesi'nin engelli eğitim ve rehabilitasyon kısmı var. Çocuklar oradaki aldıkları eğitim artı bizden alabiliyor. Hani hiçbir şekilde hocam biz rehabilitasyon merkezine gönderiyoruz, buradan da alamayabilir ya da raporuyla ilgili sıkıntı olur diye düşünmelerine gerek yok. Bireysel eğitimler bizde de var. Aynı zaman zarfında işte otizmde dedik ki en büyük şey sosyal iletişim. Sosyal adaptasyonda sıkıntı. Çocuklara aynı zaman zarfında grup eğitimi verilmesi lazım. Ve bunda hiçbir ara vermeden sürekli ve devamlılık şart. Bu pandemi sürecinde çocuklarımız maalesef ki çok fazla evde kaldı ve o kadar gerilediler ki senelerce uğraştığımız eğitimi, yani şuraya kadar götürdüğümüz çocuğu bir baktık gerisin geri burada. Hiç ara verilmeden düzenli bir şekilde eğitim, eğitim, eğitim. Otizmde başka bir şey yok maalesef.
E, bu da tabii bireysel dediniz. Bireyselde Çocuğun kendi bulunduğu özel duruma göre eğitimler ve sınıflandırmalar yapılıyor.
Hı hı. Bireysel eğitim, evet. Bireysel, kendi bireyine göre her çocuğu ayrı birey olarak kabul edip onun gelişim evrelerine göre takibinin yapılması gerekiyor. İşte çocuklarda komut, masaya oturmayan çocuklar var. Masaya oturmasını sağlayıp, komut almasını sağlayıp bunları gerçekleştirdikten sonrasına eğitim ve öğretim başlayabiliyor. Hani maalesef otizmde şöyle bir şey var. E, ben bunu üç beş ay gönderdim. Yok. Yani üç beş sene, belki seneler. Yani hiçbir şekilde ara verilmeden devam edilmesi gereken bir eğitim sürecine giriyorlar.
Peki hocam bu eğitimler sonucunda aldığınız olumlu neticeler var mıdır?
Hı hı.
Yani bunları da izleyicilerimizle paylaşırsanız en azından bu konuda da bir güzelliğin olduğunu bilsinler izleyicilerimiz de.
Tabii ki var. Hı hı. Tabii ki. Şimdi e, bu konuyla alakalı hani Çorum Belediyesi olarak biz e, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda diğer devlet kurumları var. Bir de e, Emine Hanım'ın kurduğu Otizm Derneği var. Şimdi kendi çocuğu da e, ikizlerinden biri otizmli Ilgaz. E, bu sebepten dolayı gerçekten çok duyarlı bir anne ve bunun için çok fazla bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ve biz genelde etkinliklerimizde vesaire beraber paslaşarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Orada hep otizmli aileler olduğu için hani birbirlerine yardım alıp verme, sen ne yaptın, ben ne yaptım, bunu nasıl çözebiliriz gibi paslaşabiliyorlar. Bu konular çok iyi oluyor.
Hı hı.
Aynı zaman zarfı içinde biz çocuklarımıza eğitim verdiğimizde ailelerden şu telefon geliyor. Hocam Allah razı olsun. İnanın evde artık nefes alamıyorduk. Şu anda en azından e, elindeki tableti, telefonu azalttı. En azından komutlarımızı alıyor. Ya da şu bile oluyor hocam, en azından artık e, bizi itip kalkmıyor. Hani sonuçta evde kalan çocuk çok farklı, eğitim alan çocuk çok farklı. Bizim ailelere yapabildiğimiz, eğitebilir olan çocuklarımızla eğitim vermek, eğitemediğimiz çocuklarla kaliteli vakit geçirmek.
Muhakkak.
Hani sadece eğitebilen kısım değil, eğitemediğimiz kısımda da biz e, kurumumuzda yerimiz var.
Evet.
Çocuklarımız geliyor, en azından sosyalleşmesi açısından, en azından orada yaptığımız etkinliklere katılıyorlar ve aile evde nefes alabiliyor. Gidebiliyorsa işte e, hastaneye gidiyor, marketine gidiyor, alışverişine gidiyor, başka bir şeyleri yapma fırsatı oluyor. Ailelerden gerçekten geriye dönüş çok güzel tebrikler alıyoruz.
Faydasını da görüyorsunuz. Tabii hem siz hem de aileler. Peki e, Engelli Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde bu bahsettiğiniz eğitimleri yapan bir ekip var. Bu e, ekiple ilgili de e, bilgileri paylaşın isterseniz buraya gelmişken bu vesileyle şu kadar, kaç kişiyle çalışıyorsunuz, e, derslikler vesaire bunları da e, ifade ediniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, isterseniz daha sonra da sohbetimizi bitirelim.
Hı hı. Tamam. Şimdi kurumumuzda on yedi tane yaklaşık hoca var ve her bir öğrenci başına neredeyse bir öğretmenimiz düşüyor. Hani e, otizmde de şu çok önemli. E, öğrenci sayısının az olup öğretmenin ona göre eğitim vermesi çok önemli. Normalde pandemi sürecinden önce sekizer kişilik sınıflarımız vardı.
Şu anda üç dördü geçirmiyoruz ona göre hani sosyal mesafe, hijyen vesaire kurallarında.
Evet.
En az iki tane öğretmen muhakkak ki sınıflarında oluyor. Böylelikle eğitimlerini almış oluyorlar. Yani şey çok önemli. Şimdi otizmli bir çocuk gerçekten çok zor bir çocuk. Hani e, sokağa çıktığında gerçekten ailesi onu tutarak bir yere götürüyorsa, yüksek sesi varsa, işte çocuğu gördüğünde ailelerin en çok anlattığı şey bu oluyor. Onları itelemeyelim. Gerçekten o kadar güzel farklı bir zekaları var ki, çok güzel matematiksel zekası olan, çok güzel e, sanatsal zekası olan, resim kabiliyeti olan, hani bu çocuklarımızın en çok görülüp farkındalık oluşup onları yeteneklerine göre desteklemek lazım. Etrafımıza bu duyarlılığı görmelerini, göstermelerini çok istiyorum. Bu konuda da Çorum Belediyesi, Belediye Başkanımız Halil İbrahim Aşkın ve başkan yardımcılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Engelli bireyler olarak, otizmli ya da değil, kesinlikle çok fazla desteklerini görüyoruz. Onların bu duyarlılıkları olmasa, yardımları olmasa çok da fazla ilerleme kat edemeyebiliriz. Ayrıca Web T V'ye de teşekkür etmek istiyorum. iki Nisan için bir kamu spotu oluşturmak istedik.
Hı hı, evet.
Bu konuda bize fazlasıyla destek olduğunuz, kamu spotunu oluşturdunuz. Ve bugün için de ayrı bir çekim yapmanız gerçekten bizim için çok güzeldi. Size de ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. E, elimizden geleni yapma gayreti içerisindeyiz. Yayınımıza konuk olduğunuz için de e, tekrardan teşekkür ediyoruz.